Otur. Ay otur. Yat. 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 Ama tam verirken kalkıyor.
Bir daha yap o zaman.
Kalkın diyeceksin işte.
Burada kalkmaması önemli olan.
Hayır. Hayır diyeceksin kalkarsa.
Evet. Hayır diyorsun. Hemen eğilmişken bir daha yat diyorsun.
Tamam.
Burada yat çalışması önemli çünkü.
Gel.
Zaten kafası bir onda karışık gibi.
Gel.
Evet. Otur da yine.
Otur.
Evet. Yat komutunu ver.
Yat. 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 Yat.
Hayır.
Hayır.
Bir daha.
Yat.
Çok güzel.
Yat. Yat. Yat.
Tamamen yatsın. Bir daha yat de. Evet. Bak kalkmadı.
Aferin.
Bravo. İşte böyle.